Alibeyköy Telekom, Alibeyköy İmar Blokları, Çırçır, Alibeyköy İtfaiye İstasyonu. Devam. Alibeyköy Çırçır Metro İstasyonu. Mahmut Bey Mecidiyeköy hattı burası. İmar blokları. Yine Çırçır'ın diğer istasyonu. Metro durağı. Evet. Metro durağı. Sağa giriyoruz. Burası devam. Burası Cuma Pazarı'nın kurulduğu yer. Burada pazar kuruluyor. Kermesin yapıldığı gün burada pazar olacak. Cuma pazarı. Pazarın içinden böyle devam ediyoruz. Buradan sağ tarafa döneceğiz. Sağ taraf. Eczane. Hemen bu binanın altında sağlık ocağı var. Burada. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Cuma pazarı burası hala devam ediyor. Buradan sola döneceğiz. Devam. Evet, kermesin yapılacağı yere yaklaştık. Evet, hemen BİM'in karşısına giriyoruz. Göründüğü üzere evet, Yağız Umut Dükkanı'na hoş geldiniz. Afiş pankartımızı görüyorsunuz.
Evet. Burası Üç Yol Derneği'nin yeri. Gördüğünüz gibi SMA hastamız Yağız'a Umut Ol afişimiz ve derneğin önündeki Yağız'ın Umut Dükkanı'na hoş geldiniz. Kermesin yapılacağı yer burası. Şu anda içeride hummalı bir çalışma var. Yarın inşallah güzel bir çalışma olur. Yağız'a umut olur. Urdular Dernek Başkanı ve Hamide Cemren Yaran maske getirdiler. Biraz önce 2-3 kolide elbise girdi içeri. Evet. Oo maşallah. Tamam, tamam.
Abi ben geçeyim. Ondan sonra
Evet. Yufka ekmekleri de geldi. Oo maşallah. Hamide Hanım'ın
yufkaları. Evet,
sizin de yufkanız kendi yapma. Evet. Güzel.
Mete neredesin? Abi çekebilirsin.
Parçalanıyor ya. Ahmet abinin cebinde bıçak yok mu? Sen bir karıştırsan olması lazım. Bilmiyorum. Abiler de çeksin bir çıkın da.
Evet, emekleri olan Binnur Hanım siz de. Evet, herkes kendini tanıtsın.
Ben Tülay Şakar Gündoğdu.
Sevgi Araz Özen.
Hamide Cemrem Yaran.
Evet, herkes kendini tanıtsın.
Ben Yeşim Yörük.
Kader Güler Yüz.
Başka var mı öbür tarafta?
Yok. Ahmet abi.
Ahmet abi burada da. Kollarım kopacak.
Evet.
Ne yapacak, ben de biraz yardım edeyim.
İsim söyledin değil mi?
Tamam.
Evet, Tamam.
Söyledim 3 kere Alev Yörük.
Benim de bıçağım makine alalım. Ekmekleri
İnşallah hayrımız güzel olur Ahmet abi.
Şimdi gördüğünüz gibi burası Üç Yol Belde imar bloklarında Alibeyköy Çırçır Mahallesi'nde derneğimiz Üç Yol Beldesi'nin dernek merkezi. Göründüğü gibi burası iki bölüm halinde. İlk girişte burası böyle. Bunun gibi öbür tarafta da bir yer daha var. İnşallah orayı da dolduracağız.
Bunlar hiç kullanılmamış.
Evet, bugün neredeyiz? Bugün Alibeyköy Çırçır Mahallesi imar bloklarında Ordu Mesudiye İlçesi Derneği'nde kermes yapacağız. Yağız'ın Umut Dükkanı'na hoş geldiniz. Evet, şu anda içeride hummalı bir çalışma var. Pandemiden dolayı maskeler takılıydı ama şu anda video çekeceğimiz için, tanıtım yapılacağı için maskeleri indirdik. Evet, giriyoruz içeri. Hayırlı çalışmalar.
Teşekkür ederiz.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi full içerisi dolu. Tabii sizlerden yardımlar bekliyorum. Hani bu daha da çok olması lazım. Şu anda derneğin yalnız bir tarafı dolu. Öbür tarafını da dolduracağız. Sizlerin yardımlarınızla. Evet, gördüğünüz gibi fiyatlar yapıldı. Evet, burada şimdi çalışmaları yapanlardan tek tek isimlerini alalım, tanıyalım.
Sevgi Aras Özen.
Yeşim Yörük.
Alev Yörük.
Evet, ayakkabılar burada gördüğünüz gibi.
Birnur Saraç.
Gülay Şakar Gündoğdu.
Evet, sizin de.
Kader Biçer Güler Yüz.
Aysun Özdamar.
Hamide Cemrem Yaran.
Melek Çelik.
Gördüğünüz gibi içeride masaların üstü full dolu. Tabii kumbaralar da var. Tabii burada güzel. Yağız yaşasın. Çok güzel. Evet.
Yağız için el ele.
Evet.
Birlik beraberlik.
Birlik ve beraberlik içinde bu çalışmaları en güzel şekilde sonlandırırsak Yağız'ımıza umut ve nefes oluruz. İnşallah sizlerden bu güzel yardımları bekliyoruz.
Amin.
Tek yürek.
İnşallah. El ele.
Bu arada tabii tek tek yeniden buraları göstereceğim size. Şu anda mesela ne alırsan 5 lira fiyatlı olan bölüm var. Burada 3 lira.
20 lira.
Tanıtım söylesene bunları.
15 lira. 20 lira.
Ne bunlar?
Şal da var. Başörtü de var.
Şal,
Şurası başörtü. Sıfır onlar zaten. İnsanların desteğiyle de aldığımız ürünler var. 20 lira.
patik,
Burası 20 lira.
çocuk şeyleri.
Çoraplarımız var burada.
Evet.
Aynı keza.
Biraz hızlı geçelim.
Tamam. Yine bebek ürünlerimiz var burada.
Evet.
Erkek gömleklerimiz var.
Erkek gömlekleri.
Evet. Montlar var. Onlar karışık.
Montlar var. Karşıda elbiseler var.
Abiyelerimiz var.
Abiyeler var. Evet.
Burada yine aynı şekilde gömleklerimiz var.
Gömlekler var. Sıfır gömlek bunlar gördüğünüz gibi.
Evet, bunlar sıfır gömlek. 35 liradan fiyatlandırdık onları.
Evet.
Büyük, küçük çocuk.
Gerçekten bu şimdi dışarıda 30, 40, 50 liralık olan malzemeler burada 35 lira.
Evet, biz düşürdük. Evet, düşürdük fiyatlarını.
Düşük fiyat, düşük fiyat. Herkese Yağız'ımıza umut olacağız.
Hitap ediyor. Aynen öyle.
Evet.
Büyük küçük burayı da fiyatlandırdık. Çocuk büyük.
Evet. Sıfır ayakkabı bunlar.
Evet, arkada da sıfır ayakkabılarımız var. Sağ tarafta var. Bayan giyim burası. 20 lira.
Burası 20 lira bayan giyim.
Hı hı. Evet, bayan giyim.
Burası fiyatlandı mı?
Evet, burası da 20 lira. Aynı şekilde.
Ne alırsa tabii kazak, hırkalar var 20 lira.
Ne alırsa 20 lira. Evet.
Pantolonlar var.
Burası 15 lira.
15 lira. 15 lira pantolon.
Malına göre biraz fiyatlandırıyoruz. Kermes olduğu için de daha uygun tutmaya çalıştık.
Evet.
Yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İnşallah yarın güzel bir çalışmalar olacak.
El emekleri.
Bu da kimini?
Cemre Hanım'ın
Hamide Cemren Yaran. Nerede kendisi?
15 lirada çok güzel.
Evet.
15 lira.
Evet, bizim Ordulu iş kadınlarından kendisi üretiyor. Baklavalar yapıyor. Çok güzel baklavaları var. Görmenizi isterim ve tatmanızı isterim. Evet Hamide Hanım.
El emeği göz nuru diyeyim. Ne diyeyim yani? <laughs>
Evet.
Maskemiz var.
Ha, maskeler de var.
Maskelerimiz de var kolide. Evet.